Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Liberty City Stories bölümüne daha hoş geldiniz. Kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Geçen bölüm ne yapmıştık? Birkaç tane R görevi yapmıştık. Sonra bizi Salvatore aramıştı galiba. Bugün de en son Salvatore aramıştı ama biz gitmemiştik. Bu sefer de gidelim bakalım Salvatore Bey ne istiyor. Ya bu sıralar oyunda ben de bir sıkıntılar yaşadım. Birkaç tane görev, hani bölüm çektim ama oyun bir fazla crash verdi. O yüzden tekrar başlamak zorunda kaldım videoya diyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Olabiliyor bunlar, alıştık artık. Çünkü oyun mod olduğu için ve tam tamamlanmadığı için bu tarz hatalar verebiliyor. Ama hallettim şu anda, inşallah bir daha hata vermez. Allah dur. Polis abi. Sal görevimi yapayım. Barışı sağlamak diye bir görev.
Hey.
Bakalım ne istiyormuş Salvatore.
Tony, it's me.
Acil olan neymiş?
I got something for you. You're gonna love it. It should be fun.
What do you want done, Sal?
Buyur ver bakalım.
There's a van nearby. Give me a call when you find it.
Yakınlarda bir minibüs var. Onu bulduğunda beni arar mısın? Ararız. Ama ne istiyorsun?
You gonna be quiet now?
It's a long stretch for you.
Ay. Neyse arkadaşlar artık alıştık. Alıştık yani ya. Valla. Bu tarz şeylere artık alıştık. O yüzden tepki vermiyoruz. Küfür etmiyoruz. Gerek yok. Bugün de çok sakin bir moddayım. Şu birkaç günden beri çok sinirliydim. Acayip sinirliydim. Şu an çok sakin ve mutluyum. Hiç küfür etmeyeceğim, sövmeyeceğim. Gerek yok. Tekrar gidelim hızlı hızlı. Daha dakika bir zaten. Çok da zaman kaybetmedik. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Şöyle salak salak failler verince vallahi sinirim bozuluyor ya. Neyse abi tekrar görevimizi alalım bakalım. Tamam geçelim buraları hızlı hızlı. Bir tane minibüs var. O minibüse <clears throat> git demişti en son Salvatore. Hemen gidelim o minibüse. Ama motorum kayboluyor. Sıkıntı olan o. Ay anasını avradını. Şimdi bir saat arabada bulamayız bak. Araba gelmez. Ha zaten minibüs yakındaymış lan. İyi. O zaman koşarak gidelim hemen minibüsü alalım. Hop selamun aleyküm.
Okay, Sal, I'm in the van.
Good.
Tamam Sal, minibüse bindik.
We messed around with Paulie Sindaco's car.
So what do you want me to do?
Bu görevi hatırladım.
Paulie's going to a meet with the Forelli.
Ama nasıl yaptığımı unuttum bir dakika.
He's gonna try to broker a truce.
Forellilerle buluşmaya gidiyor.
Use the gear in the van to take control of Paulie's car and mess up the meet.
Ateşkes sağlamaya çalışıyor. Bu arabanın kontrolünü ele geçirecekmişiz ve tamamdır. Şu anda shift'e bastım ve arabanın kontrolü bizde.
Shit,
Hemen buluşma mekanına gideceğiz ve oradaki Forellileri ezeceğiz. Temiz. Harbi eğlenceli görevmiş bu arada. Unutmuşum lan bu görevi.
Ben de inşallah sizi baymıyorumdur ya. Her seferinde her videoda aynı boku söyleyip duruyorum. Bu görev şöyleydi. Unutmuşum bu görevi. Bu görevi hatırladım. Artık az. Cidden söylemeyeceğim yani. Rahatsız edici olabilir, kusura bakmayın ama yani oyun güzel ya. Cidden oyunu bir kere bitirdim. İyi ki de bitirmişim. Derken hızlı hızlı bunları ezelim abi. Ez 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 hepsini ez. Bir tanesi kaçıyor şöyle galiba. Ya görüş açısı çok da şey olduğu için de ayarlayamıyorum fazla. Dur şuradan gireyim. Heh, şunların yarısını ezelim böyle. Hop. 2-3 tane de böyle. Bir tane de burada. Öldü mü o? Araba hasar alıyor bu arada. Bunları hızlı indirmek lazım. Salak gibi duruyor ortada. Bir kişi mi kaldı? Yoktan. Ha, araba kaldı. Ne oluyor? Bir an var ya aklım çıktı. Araba şey kilitli kaldı diyor. Erkek diyorum. Sıkıştı diye orada. Şunu da ezeyim. Bunların yarısı kaçıyor bu arada. Şunu da ez. Ya, ezemedim. Bunu ezdim. Şunu da ezeyim. Ne değişik görev var. Kaçma, gel buraya. Hop, tamam, kaldı 3 kişi. İkisi içeride, diğeri dışarıda. Nerede bu Kamil? Ulan tam ezecekken kaçıyor şerefsiz, görüyor musunuz? Gel lan buraya. Hı. Tamam mı? Oldu mu? İyi, temiz görev. Temiz. Kestik. Hepsini indirdik yani. İyi bakalım. Şurada da bu arabayı almak istemiyorum ama alacağız artık mecbur, ne yapalım. Aa dur, telefon çalıyor.
Tony, Sal here. Get over to Belleville and find the public phone booth.
Alo. Yine ne istiyorsun Salvatore'cum?
I got something urgent needs doing.
Kalk. Oğlum bu da hep telefon kulübesi, telefon kulübesi. Ay ay. Gidelim bakalım.
Right, you can do with the walk.
Hazır yakınız zaten. Yok lan, bu telefon kulübesi değil mi? Neyse gidelim, yolumuzun üstü ya. Hızlı hızlı yapalım. Şöyle. Şuradan girelim. Tamamdır, kaza yapmadan. <clears throat> Şu altta olma. Ah, aynen burada olması lazım diyecektim. Buradaymış. Şu silahı şöyle yapalım. Elçiyi vurmak.
Hello.
Oğlum ciddi görevler veriyorlar bize şu anda.
Tony, some wise guys found out that the Sicilian mob are behind the Forelli-Sindacco feud.
Tony, bazı akıllar Forelli Sindacco anlaşmazlığının arkasında Sicilyalı mafyanın olduğunu öğrenmiş.
He's headed over to meet Franco Forelli right now.
It works very much to our advantage that Franco knows nothing, and this war keeps on going.
Franco Forelli. GTA Vice City'de Sonny Forelli'yi biliyorsunuz. O da Forelli ailesinden ama şu anda kendisi mefta.
Take that blabbermouth out.
Got it, Sal.
Tommy Vercetti eline vermiş zamanında ama o da işte Forelli ailesinden. Sal senin güney için güneybatı iskeleye tekne bıraktı. Adamın icabına bak. Araba yine gitmiş bizim. Şu motoru alayım. Bana sıkıyorlar yine. Hemen gidelim abi iskeleye. Halledelim işimizi. Bu arada geçen bahsettiğim gibi şimdi de bahsedeyim. Bu seri bittikten sonra büyük ihtimalle GTA Vice City Stories'i bitireceğiz. Ha, klasik aslında GTA Vice City'de bitiririm. GTA 3'te bitiririm de. Zaten çoğu kanal çekti onu. Yani şu anda yani şahsi fikrim triyolojiler, yeni çıkan oyunlar haricinde GTA Vice City çeksem izleneceğimi sanmıyorum. San Andreas ayrı. San Andreas daha önce kanalımıza çektim. Ama sildiğim videoları biliyorsunuz. Çünkü kanalı bırakma kararı almıştım. Bilgisayarım olmadığı için soğumuştum bu işten. Şimdi bilgisayar aldım, tekrar dönme isteği geldi ve döndüm de. Ve baktım o sırada GTA Liberty City'de izleniyor. Yani az çok kanal çekiyor. Çok şükür şu an ben de yani kanalıma göre etkileşim alıyorum. İzleniyor bir şekilde videolar. İleride inşallah daha da arttırırız. Hemen gidelim bakalım. Franco Forelli'ye şimdi tekneyle gidip birini indireceğiz. Şurada nerede, sağımızda mı? Aynen. Şu Kamil'i indireceğim. Biraz teknesi hızlı galiba adamın, elemanın. Şöyle yanaştı mı tamamdır. Şimdi. Ne? Oğlum ben patladım. Has siktir lan. Oğlum nasıl? Ay ananı avradını. Lan sahi bu görevi şimdi hatırladım ya. Benim fail verdiğim nokta çok saçmaydı. Orada ne yapacaktım biliyor musunuz? Gemiden inip sıkacaktım uzaktan. Yakından sıktırmıyor çünkü. O bindiği altındaki gemi çok hızlı gemi. Yani hiçbir şekilde sıkamıyorsunuz. Ama benim silahçıya gitmem gerekecek. Önce görev alalım da biz. Sonra silahçıya gideriz hızlı. Dur şurada olması lazım. Aynen. Ha, şimdi anladım olayı, tamam. Ben yanı tarafından gidip sıkarım diye düşündüm ama adam direkt indirdi bizi. Keleşle. Hayda hayda hayda. Kaç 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 kaç. Hemen silahçı nerede abi? Şu taraflarda kalıyor. Yani ileride solda. Hatta şehrin yanı. Oğlum.
Abi çabuk in Allah'ın aşkına. Silahım da yok. Elemanları öldüremem de. Kaç. Tamam, tüydük. Nerede şimdi silahçı? Şuradan şöyle, tamam. Biraz daha gidelim, sonra sol yapalım. Ama saçma fail oldu yine ya. Tüh. Orada tahmin edemedim bu şey olayı. Adam da keleş varmış. Adam tabii sana acır mı? Pat pat vurur indirir direkt zaten. Araba da fenaymış ha. Çok kayıyor lan araba. Tekerleği mi patladı acaba? Yo. Sağlam ama. Allah Allah. Neyse.
You want a license too?
Hemen abi yedek silah alalım çıkalım. Çok da silah almayacağım çünkü para lazım olacak ileride. Ver şöyle 400 tane AK. Tamam. 100, 200 tane bundan ver. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Çıkabiliriz, yeterli.
I never sucked them off.
Dur lan çık ha. Hemen abi gidelim tekrar iskeleye hızlı hızlı. Bakalım işimize. Bir de şuna canım sıkıldı. Şimdi GTA Trilogy'yi cidden çok çekmek istiyordum yani. Kanalımızın belki de patlatabilecek, bizi bir yerlere getirebilecek bir seri olacaktı. Ama iki sıkıntı var. Bir tanesi sistemim kaldırabilir belki ama oyunu Full HD size sunamam. Ki sunsam da oyunu alamam. Oyun 530 lira. Yani her türlü sıkıntıdayız. Ki bu Rockstar'ın suçu değil tamamıyla. Sistemimizde biraz sıkıntı var. Dolarda aslında sıkıntı var. Hayırlısı bakalım, yapacak bir şey yok. Ama cidden yani o tarz hayalim vardı. YouTube asıl dönmemin sebebi de buydu. Yani triloji çekip de remastered'ları çekip de kanalda etkileşim sağlayıp da bir yerlere gelmek istiyordum ama nasip değilmiş ya, yapacak bir şey. Yani nasip değilmiş demeyeyim de yani olabilir ama çeksem bile videosunu bir ki alamam. Alsam bile o parayı oyunu şu tarz sıkıntı olacak. Sistemde yani kaliteli sunamayacağım bu sefer. Düşük ayarlarda oynamak zorunda kalacağım belki de. Öyle de yani tadı tuzu çıkmayacak. Şunlara biraz tamamdır bu. Sık. Devam et. Yakalamaya devam et. Tamam, bu tarz da olmuyormuş. Mecbur yandan sıkacağım adamı. Yanından gideceğim. Pat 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 indirmeye çalışacağım. Tamam bak şimdi yakalarım işte.
Tamamdır. Hallettik adamı. Güzel. Ah gerizekalı. <laughs> Ne oldu lan? Mal. Bana doğru koşuyordu aptal. Gördü belasını. Neyse abi hızlı hızlı diğer görevi de. Ya böyle yani bahsetmek istedim bu durumdan. Umarım bir şekilde çözüme ulaştırabiliriz. Hayırlısı bakalım. Ama tabii video yapmaya devam edeceğim. İlla YouTube Remastered'dan ibaret değil. Evet, GTA videolarını çekmeyi seviyorum. Bu ne lan? Yok, yıldızmış. Ama dediğim gibi yani FIFA atarım, bir şey atarım. Ben kanalı etkileşimliğe devam ettiririm. Kanalı taşırım bir yerlere. Ya tabii sizin de bu konuda bana destek olmanız lazım. Desteğinizle inşallah kanalı bir yerlere getiririz.
You look like you could do with the walk.
Geç de olsa bir gün nasip olursa inşallah Allah izin verirse beraber trilojileri de bitiririz. Seri yapıp. İsterim yani. Ve hazır abi R görevinin oradayız. <clears throat> Gelelim bakalım R görevine girelim. Katana 69.
I don't know what I did wrong in my past life to deserve you. Ray, you're 40 years old and you have no idea what's really going on. I don't know how you've gotten this far. I don't know how somebody hasn't put a bullet in your Mother Teresa head yet.
Hey, watch your mouth, Leon. I can't believe we're having this fucking conversation.
What, are you gonna run to mommy? Are you gonna jump on daddy's knee? Ask for a wet kiss?
Annecine mi koşacaksın falan filan.
Hey, Tony!
Freeze, asshole!
Whoa, whoa!
Bu yandaki adam kim tanıyamadım. Bu silah da orada tank.
Easy. Meet my new partner, Mr. Hip. He's gonna make sure I do everything by the book. Tony Cipriani, Ray Machowski. He's with us. We're gonna go fight organized crime.
Hah, Ray. Tamam. Bu adam GTA 3'teki adam.
You run along to the precinct, fill out a report.
Hani bize parkın orada tuvalette görev veriyordu.
<laughs> Let's go, Tony.
O adam bu.
Piece of shit, Leon.
Ray. <clears throat> Evet Leon, ne istiyorsun? 20 tane Forelli öldür, katana kullan. Bla bla bla. Tamam. Bu görevi de severiz. Yapalım. Eğlenceli görev. Çıkar mısın lan? Yok, yemedi. <laughs> Neyse. Nerede? Parktalar değil mi? Yaz yine bak park demiştim. Park. Gidiyoruz parka. Şimdi hepsini katana ile ölmem gerek. Yani hepsini katana ile indirmem gerektiği için silah kullanamayacağım. O yüzden de bir tık dikkatli olmak zorundayım. Hemen abi başlayalım. 1. 3 de şurada, 2 de şurada var. 3 etti.
Oha böyle atlayıp zıplıyor manyak. <laughs> Oha havada indirdim. 3 hızlı hızlı abi. Çok var zaten yani zamanımız da var. Hop bunu da indirdim. Vur lan. Heh, bu da indi.
Hey, step aside.
Bu da indi. Oldu 7. Başka tam şu sol tarafta var. Hop bu da paket. 4 kişi şurada var.
Show a little respect, huh?
See what you got.
Vur lan. Tamam bu da paket. Kaldı 11 kişi. Şuradakini de indirelim. Boğulmayız değil mi lan? Heh, iyi.
Hey, I'm a...
Tamam. Şuradakileri de öldürelim.
Whose town you think this is?
Lan dur yerinde. Ay şey.
Let's see what you got, tough guy.
Lan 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 lan.
The next time, stay at home.
Heh. Sağlam vuruyorlar ha. Hop kaldı 6 tane falan. Hadi bakalım. Şurada var bir tane. Burada saklanıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Saklanıyor kendisi burada. Bir tanesi bana depar atıyor. Ve zınk. <laughs> Aptal aptal koşuyor. Kaldı 5. Hadi abi hızlan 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 hızlan. Yoruldum lan, ne oldu? Niye koşmuyor? Bu da paket.
What is...
Kaldı 4. Kaldı 3.
Whose town you think this is?
Oha.
I ain't got time for your bullshit.
Vur şuna da, tamamdır. Temiz. Temiz abi, hemen gidelim. Şuradan yok, canımız varmış. Arabayı nereye koydum ben? Şurada mıydı? Yok, motorla geldim ben lan, ne arabası? <clears throat> Neyse. Şurada arabaya bineriz. Aa motor geliyor, tamam.
What is this, sidewalk now?
Tüh ulan kaçırdım. Ulan niye hiç araba spam olmuyor? Hep taksi falan. Bu ne lan böyle? Dur, motor geliyor. Motor geliyor.
I just stole that, son!
Ama tamam bin şuna. Tekrar gidelim, bir tane daha R görevi yapalım. Yani aslında R değil. Leon da R diye yazıyor. Allah az daha çarpıyordum lan motorcu akıllı olmasa hızlanmasa.
Ben ne olur ne olmaz bir bakayım da oraya şimdi. Uçarız denize menize. Yardiyeleri kurtarmak. Kurtarma görevi. Severiz. Devam.
Cipriani, we must stop meeting like this.
Cipriani, bu şekilde karşılaşmayı
Fine by me.
Come on, lighten up a little.
bırakmalıyız. Oğlum sen de kuytu köşeye çağırdın bizi, ne yapalım?
What you got for me, McCaffrey?
Those Yardie boys are having a little trouble holding on to their newly acquired turf in Newport.
Gelmeyelim mi? Para vermek kafeyi. Neyse artık ismi.
Seems now the Sindaccos want it back.
Leon Fali mi? Ne işte. Para ver para. <clears throat> Yardiyeler Newport'ta saldırıya uğradı. Saldırgan Sindakoları ortadan kaldır. Anladım abi. Hemen gidip hızlı hızlı Newport'takileri ya, kim olduğunu anlayamadım. Korumamız lazım. Hemen gidelim abi. Yakın mı ama onu hatırlamıyorum. <clears throat> Şu devam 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 devam. Nerede lan bu Kamiller? Şu yukarıda olmaları lazım aynen. Silahçının oradalar. Şuradan giriş vardır. Şuradan girelim. Tam şu arada olmaları lazım. Solda. Bunlar yukarıdalar mı lan? Neredeler bunlar? Ben şöyle aha. Şöyle bir. Hayda. Tam ortalarına düştüm.
Me boy Rudyard got himself capped. I'll get the ambulance. You go help my boys.
Hadi dostlarım gidelim. Ambulans mı?
Take on this. Bing, bada boom.
Ambulans gelecekmiş. O zamana kadar da bunları korumam gerekiyormuş. Reisler siz sakin bana salın. Ben bunları hızlı hızlı indireyim. Yalnız benim can gidiyor. Ben şu silahı alayım. Şu keleş biraz zorluyor bizim sinirlerimizi. Hop, bu da paket. Şurada birkaç kişi var.
Want to dance?
İlla yakınına mı gideceğim yani? Ah iyi bak şunu gördüğüm iyi oldu. Hop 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 nereye kardeş?
I'm gonna rip.
Şunu da indir. Ona yakınlaşacağım mecbur. Şurada bir kişi daha var. Şurada da var. Patlat şu arabaya gitsin. Ne uğraşıyorsam artık. Arabaya işlemiyor değil mi?
Artık sondur inşallah bu. Aynen öyle. Geldim abi.
Here come the ambulance.
Gönder ambulansı.
Thanks, Mr. Cipriani. But oh, you want?
Bunların çete elemanı mı ne galiba hasar görmüş. Anlamadım ki biz kimi kurtarıyoruz tam olarak. Neyse kurtardık bunları da. R görevi bitti. Artık şu map'te gördüğünüz şu görev kaldı. Church Confessional diye bir şey ismi. Yani kiliseye gideceğiz. İmam <laughs> diyecektim.
I need
Pederden görev alacağız ama dakikamız 22 geçmiş. Hadi bir görev daha yapalım ama ya. Gelin bir şey olmaz. Bugün uzun olsun biraz. Zaten bir kere bir iki kere falan bir kere mi lan hatırlamıyorum neyse işte. Fail verdik. Bugünlük bir yere bir tık uzun olsun. Bir şey olmaz. Daha önce de attım sonuçta yarım saate yakın video. Ara sıra böyle yapsak bir şey olmaz bence. Neredeydi lan orası? Şurada mı? Aynen. Geldim. Bu adamın görevleri zevklidir bu arada. Güzel. Artık şunu demeye bırakmam lazım. Sizi ben baymaya başladım bu konuda hissediyorum. Liberty'deki gizli teşkilat.
Forgive me, Father, for I've sinned.
Çünkü her boka biliyorum kafasındayım.
Shit, the devil's hit pay dirt with you, Antonio.
Bunu bırakmam lazım. Pardon.
Now, either you can go off and say Hail Marys, or you can do the Lord's dirty work.
<laughs> Günah çıkarmaya geldik. Pederin söylediğine bak.
No, the second option's more my bag.
İyi yapalım bakalım.
Some poor sinner confessed to fabricating a report on doping our country's best athletes.
Peder de bizi şey yapıyor. Biz bazı zavallı günahkarlar ülkemizin en iyi sporcularının doping yaptığını yazdığı bir rapor bla bla bla.
If you would have stopped admitting this to the FBI, innocent careers would be saved.
Bunu FBI'ye vermesini kariyeri kurtulacak.
Consider it done, Father.
Oldu bil peder. Oldu bil pedercim. Hallederiz. Suç mahalline gidip FBI arabası çal. Ardından Number Number 10'den önce buluşma noktasına git. Oğlum FBI arabasını çalacağım da orada beni bir tokatlamasınlar. Ama FBI arabasını da severim. Vallahi inşallah tokatlanmayız. Şu motor çok güzel değil mi ya? Yeleğimiz falan tertemiz tamam. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Bunlar köprünün üstünde mi? Nerede lan bunlar? Aynen köprünün üstündeler. O zaman sıçtık. Şuradan dolanmam lazım. Hay anasını ya. Hızlı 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 zaman gidiyor. Çabuk ol. Şimdi ben o arabayı nasıl alacağım? FBI'yi ben nasıl durduracağım? Yani diğer Allah kahretmesin. Diğer taraftaymış bir de.
Çok hızlı olmam lazım. Yoksa paketleyebilirler beni. Şuradan şöyle yanaşayım. Götüm götüm alayım tüyeyim. Hop amma para çıkmış lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bu araba da fena yalnız ha. Cix araba. Kaç ulan kaç kaç kaç. Bu eleman burada aynen. Zamanımız bayağı azaldı. Hemen çok hızlı olmam lazım. Bayağı zaman kaybettik. Bas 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 dön. Hop geldim hocam geldim. İyi yetiştik valla. Atla bakalım. Şimdi bu elemanı kaçıracağız anladığım kadarıyla.
Hey, I don't know you. Where's Jono?
Jono paket kardeşim, artık biz varız. Muhbiri durdur mu? Aha dur dur dur. Lan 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 muhbir kaçıyor. Raporu alacağım.
They always
Eyvah kaç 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 kaç. Raporu aldım. Bin arabaya.
Instant justice.
Araba gitmiyor. Yalnız var ya orada bir ufak sıçtım altıma. Kapıyı açacak diye. Ama yine de zorladım kapıyı. Yani ben illa gideceğim ben de yani. Bir kere inat ettim mi bir şeye? Ben dön şuradan. Amma görevmiş lan. Hop, dön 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 dön. Hızlı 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 hızlı. Hop geldik, tamamdır. Polisler peşimizde bıraktı zaten. Hemen raporu abiye verelim abiye. <clears throat> Evet arkadaşlar, dakika 26'yı geçti zaten. Bu da son görevimiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır.
Yeah? Cipriani?
Bu telefonla konuşsun Tony.
It's me, McCaffrey.
Kim aradı?
I've got some news that Salvatore might appreciate.
Ha, Leo McAff ismini okuyamıyorum. Salvatore hoşuna giden arabalar var.
Come and see me up at the usual place.
Aa, Leo bizi Leon çağırıyor. Leon'a. Tamam. Sonra diğer bölümde de Leone'ye gideriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi bu oyunu bilgisayarınızda oynamak istiyorsanız kanalımıza nasıl kurulum yaptığımla ilgili video var. Yani nasıl indirip oynayabilirsiniz hakkında bir video var. İndirdikten sonra da oyunu nasıl Türkçe yama yapacağınız adlı bir video daha yayınlamıştım daha önceden. Açıklama kısmında linklerden ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.